Nerede olduğunu bilmediğin bir noktada durduğun sürece gerçekten de yaratıcı çalışmaya başlayamazsın. Věra Chytilová, Çek sinemasının ilk feminist kadın yönetmeni. Çek yeni dalgasının unutulmaz isimlerinden. Yaşamı ve film kariyeri bize sansürün meşru olduğu bir siyasal iklimde prensiplerinden ve sanat anlayışından taviz vermeden yaşamanın nasıl mümkün olabileceğini hatırlatan kadın. Baskılara rağmen ülkesini terk etmedi. Sanatı için ayak diretti. Küçük Papatyaları hayatımıza soktu. Filmin biçimi gerçekten de kendi kavramsal temelinden türedi. Filmin konsepti yıkımdı ve biçimde böylelikle yıkıcı oldu dedi Küçük Papatyalar için. Sansürlenen bu filmin teması tabuları yıkmaya yönelikti. Burjuva ahlakını, tüketim kültürünü absürt bir dille sorgulayan bu filmle uluslararası bir ün kazandı Vera. Küçük Papatyalar sinema tarihinin kilometre taşlarından oldu. Ezber bozan bu film Çek yeni dalgasının en parlak filmlerinden biriydi. Erkeklerle oynayan, aşırı tüketen ve kendileri de dahil her şeyi yok eden kukla benzeri iki güzel kadının feminist ve varoluşçu hikayesini anlattı. Vera bu ilginç ve orijinal hikayeyi oldukça deneysel kamera ve düzenleme teknikleriyle yaptı. Neden seni seviyorum deyip duruyorlar? Mesela yumurta desinler. Vera'nın 37 yaşındayken yaptığı bu eskimeyen, hayat dolu klasik film yeni izleyici kuşaklarına esin kaynağı olmayı sürdürüyor. Tabu yıkıcı mı? Evet. Kural tanımaz mı? Evet. Aradan geçen yarım yüzyıla rağmen enerjisini ve ruhunu kaybetmeyen bir başyapıt olmasının sırrını belki de buna borçlu. Věra Chytilová 2 Şubat 1929'da Çekoslovakya'nın Ostrava kentinde, şimdiki Çek Cumhuriyeti'nde doğdu. Katı Katolik bir tarzda yetiştirildi. Daha sonra bu yaşam tarzından sıyrılmasını ise bana bir koltuk değneği gibi geldi. Bunun doğru olmadığını anladım şeklinde anlattı. Brno'da başlangıçta felsefe ve mimarlık okudu. Ardından teknik ressam, tasarımcı, model, fotoğraf ressamı olarak çalıştı. Ama sinemaya hep ilgisi vardı. Bunun için bir arayıştaydı. Prag'daki Brando film stüdyolarında işe girdi. Burada film yapmak için önü açılmadı. Önerileri hep reddedildi.
Bunun üzerine 28 yaşında Prag Sahne Sanatları Akademisi Film ve Televizyon Okulu'na, yani meşhur FAMU'ya girdi. İlklerin efsane sinema okulu FAMU mezunlarından olan Věra Chytilova, Jiří Menzel, Milos Forman, Jan Yemes ve Ivan Passer gibi sonradan usta olarak anılacak yönetmenlerle birlikte eğitim aldı. Bir yandan okurken diğer yandan ünlü yönetmen Otakar Vavra'nın yanında çalışmaya başladı. FAMU'dan tanıştığı görüntü yönetmeni Jaroslav Kučera ile evlendi. 1962'de FAMU'dan mezun olurken tamamladığı bir mankenin gündelik yaşamına odaklanan Strop'la feminist hassasiyetlerinin ipucunu verdi. Bir kadın atletle canı sıkılan bir ev kadınının paralel öykülerini anlatan ilk uzun metrajı 1963'te yaptığı Something Different güçlü bir feminist filmi olarak değerlendirildi. Vera kısa zamanda Çek Yeni Dalgası'nın köşe taşlarından biri haline geldi. 1966'da görüntü yönetmenliğini eşi Jaroslav Kučera'nın üstlendiği Küçük Papatyalar filmini çekti. Hayatı keşfetmeye çalışan iki kızın yaşadıklarını konu alan bu absürt komedi, Prag Baharı'ndan 2 sene önce hafif meşrepliği tasvir ettiği gerekçesiyle yasaklandı. 1967'de Bergamo Film Festivali'nde büyük ödülü kazanan yönetmenin Hızı sansürle kesildi. 1968 yılında ülkeden göç eden Forman ve Yemes gibi yönetmenlerin aksine Çekoslovakya'da kaldı ve film yapmak bir göreve dönüştü dedi. Vera'nın kariyeri zaman zaman kesintilere uğrasa da asla pes etmedi. Senaryolarının rafa kaldırılması, bürokratik labirentlerde kaybedilen gösterim izinleri, filmlerin sümen altı edilmesi, festivalden gelen davetiyelerin yok edilmesi gibi engellerle mücadele etmeye devam etti. Filmleri yurt dışındaki festivallerde başarı kazanırken kendi ülkesinde gösterilmedi. Nitekim 1969-1975 yılları arasında hiç film yapmadı. Komünist Parti Genel Sekreteri Gustav Husak'a hitaben yazdığı mektupta ne yapmalıyım diye sordu Vera. Niçin bunca yıldır hiç film yapmadığımı nasıl açıklamalıyım? 1975 yılında yazılan bu mektup ve uluslararası sinema çevrelerinin Çekoslovakya hükümetine baskılarıyla Vera'nın film yapmasına tekrar izin verildi. Setlere dönerek birçok filme imza attı. 1980 tarihli Penal Story hem deneysel hem de sıkı toplumsal taşlamalardı. Kariyerinin altın çağında ülkesinde adeta gayri resmi bir şekilde kara listeye alınan, filmleri sansürlenen ve film çekmesi her türlü bürokratik engellerle zorlaştırılan Vera, kariyerinin ikinci yarısında seyrek de olsa film çekmeye devam etti. Son filmi Pleasant Memories'i 2006 yılında yönetti. Sanat ve Edebiyat Nişanı, Liyakat Madalyası ve Çek Aslanı ödülünü aldı.
90'lı yıllarda pazar ekonomisinin gelişiyle birlikte değişen üretim ortamında filmleriyle hayatta kalmayı bildi. Değişen dünyaya ayak uydurabildi ve yaptığı her işe mizahın ve alaycılığın dönüştürücü gücünden yararlanmayı ihmal etmedi. Vera böylelikle ülkesinin ve dünyanın köklü politik ve ekonomik değişimlerine rağmen 50 yıllık uzun ve verimli bir kariyeri sanatından ödün vermeden geride bıraktı. 12 Mart 2014'te Prag'da uzun süren sağlık sorunlarından dolayı 85 yaşında hayatını kaybetti. Ona göre bir insan düzene ya da kurallara inanmıyorsa bunları yıkmalıydı. Bunu hep esas aldı. Öyle de yaşadı. Ve kadınlar üzerindeki birçok tabuları yıkıp o güzel eserlerini bize bırakarak aramızdan ayrıldı.